Üsküdar Üniversitesi Televizyonu'ndan herkese günaydın. Üsküdar'a gelirken programı devam ediyor. Bugün Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Otopsi Yardımcılığı Programı'nı program başkanı sevgili hocamız öğretim görevlisi Duygu Yavuz'la konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam kıymetli vaktinizi ayırdınız. Teşekkür ederiz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Fırsat verdiniz.
Hocam şimdi Otopsi Yardımcılığı Programı hakkında genel bir bilgi alacağım. Ardından üniversitemizin imkanlarına geçmek istiyorum. Nasıl bir programdır?
Ee, tabii ki. Şimdi biz e, otopsi yardımcıları yetiştiriyoruz. Aslında adli tıp teknikeri de diyebiliriz bunlara.
Hı hı.
E, adli tıp kurumu, e, onlara bağlı morg ihtisas daireleri, e, adli tıp uzmanının olduğu yerler veya hastanelerin e, otopsi yapılan birimlerinde adli tıp uzmanlarına yardımcı olan teknikerlerdir bunlar.
Hı hı.
E, görev tanımlarına bakacak olursak aslında e, otopsi aşamasında iyi otopsi yapabilen, e, cesedi otopsiye hazırlayabilen e, ve otopsi sonrasında onları teslim edecek hale getirebilen, e, postmortem dönemde yani ölüm sonrası dönemde örnek almayı iyi bilen, e, adli tıp uzmanlarına yardımcı ve adli tıp uzmanlarının olduğu yerde de rapor yazılmasına yardımcı olacak teknikerlerdir.
Hı hı.
E, tabii ki üniversitemizin e, çok az üniversitede olan bir program bu ve e, tabii ki Üsküdar Üniversitesi'nin farklılıkları var. E, başta tabii ki Profesör Doktor Sevil Atasoy'un e, bizimle beraber olması ve elinin her zaman üzerimizde olması e, herhalde en büyük avantajlarımızdan bir tanesi.
Hı hı. Evet hocam. Şimdi hocam e, Üsküdar Üniversitesi'nin tanımına, işte ders programına geçmeden önce nasıl bir kişilik özelliği olmalı öğrencilerin, gelecek olan öğrencilerin?
Ee, şöyle, tabii ki e, otopsi demek aslında açılımına bakacak olursak gözle görmek demek. E, o yüzden adaylardan beklediğimiz ve bu mesleği yapacak kişilerden beklediğimiz dikkatli bireyler olması lazım.
Hı hı.
Yani e, meraklı e, ve merakının peşinden gidebilecek, gerçeği ortaya koyabilecek e, ve dikkat ettiği, gözüyle gördüğü veya kulağıyla duyduğu şeyleri de e, farklı gözlerle bakarak ortaya koymak.
Hı hı.
Yani ilk duyduğuna veya ilk gördüğüne inanmak değil, aslında başka açılardan da bakarak, başka alanlardan da bakarak gerçeği ortaya koymaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında tabii biraz soğukkanlılık e, bekliyoruz adaylarımızdan e, ve bu mesleği yapacak kişilerden.
Evet.
E, Çünkü vakalarla karşılaşıyorlar, e, koku hassasiyetlerinin çok fazla olmaması gerekiyor e, gibi özellikler olabilir.
Hı hı.
Sabır yine çok önemli çünkü aceleyi kabul etmeyen bir meslek grubu bunlar.
Hı hı.
E, dikkatli bir şekilde, sabırlı bir şekilde yapmaları gerekiyor. E, bunun dışında bir kere severek yapmaları gerekiyor.
Evet.
O yüzden belki inceleyerek gelmeleri, ben ne yapacağım diye düşünmeleri gerekiyor. E, benim meslek tanımım ne olacak? E,
Hı hı.
Bu şekilde oldu.
Biz onlardan bunları bekliyoruz.
Hocam, e, şimdi Üsküdar Üniversitesi'nin olanaklarına geçmek istiyorum.
Hı hı.
E, eğitim nasıl, program içeriği nasıl, müfredat ne şekilde ayarlandı?
E, otopsi yardımcılığı programı ön lisans programı, yani dört dönemden oluşuyor. E, biz birinci dönemden itibaren e, her dönem onlara adli tıp derslerini gösteriyor, e, gösteriyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında yine ikinci dönemden itibaren otopsi derslerini almaya başlıyorlar. Ee, yine ikinci sınıfın e, birinci ve ikinci dönemlerinde postmortem örnek alma ve görüntüleme e, dersleri var.
Hı hı.
Bunlar uygulamalı olan dersler. Hem teorik kısımları var hem uygulama kısımları. E, ve birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren birebir uygulama yapma şansları var.
Hı hı.
E, bunun dışında yine birinci sınıfta e, onları e, tıp bilgilerini hazırlayacak anatomi, fizyoloji, e, onun dışında tıbbi terminoloji gibi dersler, dersler var ki anatomi yine bu meslek için çok çok önemli bir alan.
Evet.
Bunun dışında birinci dönem ve ikinci dönemde tıbbi dokümantasyon derslerimiz var. Aslında çok önemli onlar için de çünkü rapor yazmayı bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, hatasız bir şekilde yapılması gerekiyor. Adli tıp uzmanlarına çünkü yardımcı olabiliyorlar. E, burada tıbbi dokümantasyon bir dersinde genel olarak doküman ve belgeleri görüyorlar ama ikincisinde daha çok adli raporlardan e, bahsediyoruz biz.
Hı hı.
E, birebir görme şansları oluyor.
Hı hı.
E, en azından meslek hayatına geçtiklerinde ve önlerine böyle bir rapor çıktığında e, anlayabiliyor düzeyde olmaları e, bizim için çok çok önemli. E, en önemli şeylerden bir tanesi de aslında Üsküdar Üniversitesi'nin farkı diyebiliriz biz buna. E, Birinci sınıfın ilk döneminde olay yeri inceleme eğitimiyle başlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz bu bir aslında kompleks. Biz Üsküdar Üniversitesi'nde bu kompleksi zaten oluşturmuş durumdayız. Yani en tabanından, en temelinden, en üstüne kadar ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora bir kompleks olarak bulunuyoruz ve aslında en temelinde de otopsi yardımcıları var.
Evet. Evet.
Ve onların sadece otopsi e, yapmaları yerine aslında çok iyi bir olay yeri incelemeyi de bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, bu bağlamda biz birinci dönem olay yeri inceleme eğitimini teorik olarak çok yoğun bir şekilde veriyoruz. E, teorinin dışında hem laboratuvar aşamalarında da hem de saha uygulamalarında da birebir e, göstererek canlı üzerinden nasıl örnek alınıyor veya olay yerinden nasıl örnek alınıyor, bunun eğitimini de çok sıkı bir şekilde veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, sadece e, ölü değil, canlı üzerinden de e, örnek alma işlemi olabilir.
Evet.
Örneğin cinsel saldırı vakalarında canlı üzerinden de örnek alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunları çok iyi bilen otopsi teknikerlerini yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Evet. Çok erken başlıyor hocam programda, e, olay yerine çıkma. Bu da çok büyük bir avantaj öğrenciler için.
Evet.
E, çünkü hocam öğren gördükten sonra uygulamaya geçmek en önemli şey zaten Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu e, bazında.
Hı hı. Tabii ki. Yani olay yeri inceleme bu işin tabanı aslında. Yani burayı çok iyi bilmeleri gerekiyor ki sonraki aşamalarda sorunsuz bir şekilde ilerlesin.
Evet. Değil mi? Hı hı.
Ee, dediğim gibi sadece ölü ve otopsi değil, bunların öncesi ve sonrasını da bilen, e, otopsi teknikerleri, adli tıp teknikerleri bizim için çok önemli.
Değil. Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam e, şimdi tabii siz bahsettiniz uygulamalı ders olanaklarını da ben tekrardan soracağım. Bir de staj e, dönemi ne kadar sürüyor <clears throat> ve ne zaman başlıyor?
Hı hı.
Bunları da öğrenmek istiyorum.
Ee, şöyle, dediğim gibi birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren birebir uygulamalara, e, geçmeye başlıyorlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla böyle bir, e, imkanı olması çok çok iyi onları. Yani sadece stajda değil aslında, e, bu iki yıllık dönemde de, e, okul bitmeden de birçok uygulama yapmış oluyorlar.
Hı hı.
E, bunun dışında yirmi günlük bir stajımız var. E, ikinci sınıfın sonunda, e, oluyor bu.
Evet.
Bu Türkiye'nin her yerinde, e, Adli Tıp Kurumu'nda, e, onlara bağlı morg ihtisas dairelerinde, e, hastanelerin otopsi yapılan birimlerinde, e, stajlarını tamamlayabilirler.
Hı hı. Hocam şimdi otopsi yardımcılığı programına gelen bir öğrencinin belki istediği başka bir e, ön lisans programı vardır e, ya da lisansa devam edecek, dikey geçiş sınavına girecek.
Hı hı.
Biraz bahsedebilir misiniz? Nerede yapabilirler? Hangi bölümde yapabilirler?
E, tabii ki zaten, e, bizim üniversitemizin farkı da bir tanesi de bu. Yani çap imkanlarımız çok fazla var.
Hı hı.
Yani bir, e, bölüm, bir programı okurken ikinci diploma alma şansları çok yüksek. E, otopsi yardımcılığı programının, e, çift anadal yapabileceği iki bölüm var.
Hı hı.
Patoloji laboratuvar, e, programı ve, e, tıbbi laboratuvar programı. E, ikisiyle yapabilirler. Yapan öğrencilerimiz de var, e, ve gerçekten mezun olduktan sonra, e, bunlardan bir tanesinin de diploması ellerinde olması onları meslek hayatına çok daha iyi hazırlıyor aslında.
Evet.
E, D G S'de de hemşireliğe geçişleri var.
Hı hı.
E, bunun dışında, e, acil yardım afet yönetimi, sağlık yönetimi ya da açık öğretimin lisans bölümlerine geçiş yapabiliyorlar.
Hı hı.
E, ama bu alanda, e, adli bilimlerde veya işte otopside ilerlemek istiyorlarsa, e, şu an için D G S'li adli bilimlere geçişimiz yok.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ama bu alanda ilerlemek istiyorlarsa aslında bizim hep söylediğimiz biraz da, e, İngilizceyi de, e, yavaş yavaş hayatlarına sokmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık uluslararası bir, e, entegrasyon sistemi bu.
Evet.
E, bu alanda da, e, bu entegrasyon aslında çok fazla var. E, o yüzden tavsiyemiz, eğer D G S düşünüyorlarsa, bu konuda ilerlemek istiyorlarsa, e, İngilizcelerini de, e, ilerletmelerini istiyoruz.
Hı hı. Evet. Hocam, e, otopsi yardımcılığı programından mezun olduktan sonra öğrenciler ne yapacak, nerede çalışacak?
Hı hı.
Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Eee, tabii ki, eee, aslında adli tıp uzmanı olduğu her yerde çalışabilirler.
Hı hı.
Eee, Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Tıp Kurumu, Morg İhtisas Dairesi, Şube Müdürlükleri, grup başkanlıklarına çalışabilirler.
Hı hı.
Eee, bunun dışında adliyelerde adli tıp uzmanlarının yanında çalışabilirler.
Hı
E, artık son dönemlerde Sağlık Bakanlığı da almaya başladı adli tıp teknikeri olarak ve atanan öğrencilerimiz de mevcut.
Hı hı.
E, hem Adalet Bakanlığı hem Sağlık Bakanlığı bünyesinde atamaları yapılabiliyor. Bunun dışında anatomi laboratuvarlarında çalışabilirler.
Evet.
E, çünkü biliyorsunuz adli otopsinin dışında bir de tıbbi otopsi var. Hastanelerde de e, yapılan.
Hı hı.
Yine bu alanda da e, çalışabilirler, isteyebilirler. E, jandarma veya e, polisle beraber olay yerine inceleme, olay yeri incelemeye gidebilirler.
Hı hı.
E, tabii ki bizim hedeflerimizden bir tanesi bu. Birinci dönem olay yeri inceleme eğitimini verirken ki e, isteğimiz ve hedefimiz de bu.
Hı hı.
E, K P S S ile giriyorlar.
Evet.
E, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı'na. Bu şekilde e, iş imkanları bulunuyor.
Oldukça hocam kapsamlı, geniş bir, e, istihdam olanağı var aslına bakarsak.
Evet.
Şimdi hocam programımızın son sorusunu size soracağım. Aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeler. Çünkü tercih tanıtım dönemi başladı, artık şeyi gönderecekler, yani tercihleri de gönderiyorlar. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Ben hangi programı seçerse seçsin, hangi bölümü seçerse seçsin aslında ilk e, kendilerine sormaları istedik, sormalarını istediğim şey ben ne istiyorum?
Hı hı.
Çünkü bunun cevabı sadece kendilerinde var.
Hı hı.
Ee, ne istiyorum? Ben nasıl bir meslek sahibi olmak istiyorum? Örneğin nerede çalışmak istiyorum? Yani sahada mı çalışmak istiyorum?
Hı hı.
Hareketli bir mesleğim mi olsun? Yoksa bir laboratuvarda oturayım mı çalışayım? Kapalı ortamda çalışabilir miyim? Bu çok önemli.
Hı hı.
Ee, buna karar verdikten sonra bu, e, bununla bağlantılı hangi meslek grupları var?
Evet.
Bunlara bir e, bakabilirler.
Hı hı.
Buna da karar verdikten sonra artık üniversiteleri araştırmaları gerekiyor ki üniversiteleri araştırırken e, benim tavsiyem e, uygulama imkanları nelerdir?
Hı hı.
E, laboratuvar imkanları nelerdir?
Hı hı.
E, sizlere neler sunuyor?
Evet.
Bunun dışında çap imkanı var mı? Bu çok önemli. Yani üstüne basa basa söylüyorum.
Hı hı.
İkinci bir diploma sahibi olmak bir sıfır öne geçiriyor.
Evet.
E, mutlaka bunlara baksınlar ama en önce dediğim şey ne istiyorumu mutlaka kendileri bilsin. Çünkü sevmeden e, asla bir iş olmaz.
Hı hı. Hı hı.
E, sevdiği her işi çok başarılı bir şekilde yapar. Bizim programımız için de bu geçerli. Yani otopsi yardımcılığı gerçekten isteyerek e, ve bilerek e, daha önce araştırarak gelen öğrencilerimiz var.
Gelinmesi. Hı hı.
Çünkü ben tanıtımlarda karşılaştığım ve işte e, anlattığım kişileri dönemde sınıfa girdiğimde karşımda görüyorum.
Evet.
Bu çok mutlu, yani gerçekten e, mutluluk verici bir şey.
Hı hı.
İstedikleri için geliyorlar.
Hı hı.
Hangi programı, bölümü seçerse seçsinler, e, severek yapacakları bir şey olsun.
Evet. Hocam yine, e, bu süreçte gelip sizinle de görüşebilirler okulda, değil mi? Online olarak da görüşebilirler.
Tabii ki e, şu an zaten tanıtım dönemindeyiz. Hem yüz yüze tanıtımlarımız mevcut hem de e, online olarak bize doğrudan ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı.
E, istedikleri zaman e, biz onların yanındayız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Üsküdar'a Gelirken programının bu bölümünde Otopsi Yardımcılığı Program Başkanı Öğretim Görevlisi Duygu Yavuz bizlere Otopsi Yardımcılığı programını anlattı. Bizden ayrılmayın çünkü Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun diğer programlarını anlatmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.